Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte e, dükkanda mega kutu açacağız. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Heh, tamam. Dükkanda çünkü bedava mega kutu vardı. Siz de alın. Ama vardı. Dur bir bakalım. Tamam. Aha burada. Lunar Gift. Evet, bunu alıyoruz. E, hadi abicim lütfen bir karakter. Hop. beş yaz. beş yazdı. Bu arada on iki bin altınım var. Bakayım. Gümüş veya altın. Gümüş kostüm yine gelmemiş. Git bu hesabı. Gümüş kostüm gelmiyor ama on iki bin altınım var ya. O ne? Ee, Spider-Man'den buraya. Bakalım ne çıkacak. Çok iyi. beş yüz yetmiş altınım var. Çok az. Burada şu mücadeleyi ben yaptım. Çünkü kanserdi bayağı. Arkadaşımla yaptım. Bayağı kanserdi. O yüzden video çekemedim. Hadi bari bunda bir karakter. Oo. Altı. Puh senin gibi. Aksesuar geldi ya. Puh. Lanet olsun. Daryl'ın aksesuarı mı geldi şimdi? Ya. Bakayım bir yıldız güçleri, aksesuarları. Zaten yedi seviye çok karakterim yok. Aksesuarımız hiç kalmadı ama sadece bir tane yıldız gücü. Hay Allah'ım ya. Vere verim aksesuar veriyorsun ya. Ben de boşuna heyecanlandım ya. <coughs> Dur lan şurada pembe Piper alalım bari. Boşuna gelmiş olmayalım. Deneme deneme deneme. Al dedik. Deneme. Çık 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 çık. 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 Tamam şuradan alalım. Al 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 al. Aha, aldım. Tamam pembe Piper aldık. Aldık Piper'ı. Tamam aldık aldık. Hadi çıkalım. Bu arada bu bu e, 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 hediyelerin e, ilk gününde hatırlıyorsanız iki tane karakter çıkmıştı. Bayağı mutlu olmuştum. <coughs> Şunları alalım. Aslan Baba diye bir hesabımdayız. beş bin kupa. Hop. Şunu al. Boşa durmasın. Poco'ya la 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 bir şeyler. Hadi. Oo, bismillah. Ne geldi? beş yazdı. Aç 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 aç. Şurada ses yok. Aç. Açayım biraz ses. Ses yok. Hmm. Ay. Ee, bir de alt hesabım vardı. Şimdi ona gideceğim. <clears throat> Ben de arkadaşlar bilmiyorum valla. Bu video çok kısa olacak. Hiçbir şey çıkmadı herhalde bu videoda. Ah. <clears throat> Artık bu hesabı lütfen artık güzel bir şey çıksın ya. Vallahi böyle oha! Bunların hiçbirini almamışım. Ben bu hesabı unutmuşum lan. Al al al, al hepsini al. Lan. Tamam şimdi de mega. Bu yirmi saatmiş. Ya yeter ya yeter ya yeter lan yeter. Şu hesabın oranına bakabilir miyim? Allah rızası için bakabilir miyim? Yok ama yani çünkü ben bir daha daha bir şey demiyorum. Yok ya. Oha lan oha oha. Oha oha. <laughs> Yani. Daha ben başka bir şey demiyorum. Sesim? Sesim niye benim böyle lan? <laughs> Günlük. Oyun çöktü. Arkadaşlar ben bir tane daha hesap ekliyorum. Onda da açacağım. Ee, iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar hesabımıza giriyoruz. Hop burada. Hesap burada. Gelen kutusunda ne var? yedi yüz elli bana ne lan? Tamam megamızı da açalım.
Megamızı açalım. Hadi lan artık bir şey gelsin. altı. Yıldız gücü geldi. Ee, <clears throat> ee, da yükselt. Boşuna durmaz. Kalsın kalsın. Bel varmış hesapta. Bu kadar. Ee, e, çok şanssız bir şey. Çok şanssız bir gün oldu. Gerçekten bir sürü her şeyi açtım ben. <coughs> Şimdi açalım. Ve çok şanssız bir gün oldu. Ya bu bu gifslerden birinci gün çok şanslıydım ve şimdi çok şanssızım. Abone olmayı ve like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Neden bu kadar şanslıyım? Lütfen Allah bir şey çıksın.